Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi'nin ev sahipliğinde düzenlenen Trakya Bölgesel Kariyer Fuarı başladı. Fuarda çok sayıda kamu kurumu ve özel sektör kuruluşları stand açarak öğrencilere bilgilendirmede bulundu. Tekirdağ İl Sağlık Müdür Yardımcısı Zafer Soykırlı da İl Sağlık Müdürlüğü standında öğrencilere ilk yardım hakkında uygulamalı bilgiler verdi. Soykırlı, kalp masajı, suni solunum, kanamalar, hava yolu tıkanıklığına karşı yapılacak Heimlich manevrasıyla kırık konularında nasıl davranılması ve neler yapılması gerektiği hakkında bilgiler vererek öğrencilere uygulamalı olarak anlatımda bulundu.
Dediğim noktaya bakın, bir daha gösteriyorum. Alttaki kemiğimiz, göbek deliğimiz arası arkadaşlar. Bakın belki de birinin hayatını kurtaracaksınız. Can alıcı bir şey arkadaşlar. Şu şekilde koyduk mu? Şimdi arkasına geçtim. Diyafram dediğimiz yer o bölge. Eğer yeri güzel bulursanız ilk yardımcı kurnaz olur. Bak kemiği buldum. Tak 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 geldim. Evet, burada bitti. At sakızı. At sakızı. Heh, Çıktı mı?
Çıkarsana artık. Çıkar.
Arkadaşlar kurtuldu, alkışlıyoruz. Şimdi arkadaşlar şimdi şöyle yapıyoruz. Emre kardeşe düğüm atıyorum arkadaşlar. Bak dinleyenlerden birini de alacağım, bakayım güzel dinliyor mu? Ona göre sınav var burada. Şimdi bakın arkadaşlar, bunu dirseğin bu ucuna getirdim. Alttan aldım. Buraya koydum. Bunu da buraya yerleştirdim. Diğerini de şöyle yaptım. Bunu buradan alttan geçirdim. Döndük böyle. Yok yok ben yaparım, sen şey yapma. Bakayım şöyle bir göreyim boşluğunu. Güzel. Acıyor mu?